Arkadaşlar merhaba. Bu canlı yayında internette bir şey oldu galiba. Hani korktuğumuz sanki biraz başımıza geldi. Diğerini kapattım, buradan açtım. Arkadaşlarımız bir Alper geldi, Enes geldi, Ahmet geldi. Teşekkürler. <clears throat> Şimdi biraz böyle bir bakalım bakalım nasıl olacak. Ben <coughs> mevzuyu anlatmaya başlayayım. WhatsApp'tan ve Instagram'dan yazdıktan sonra aynı zamanda YouTube kanalımızdan da. Bu arada merhaba Doğukan, merhaba, hoş geldin. İyi, umarım yayın kesilmez de devam eder. Anlatmak istediğimiz şeyi anlatırız. Sizin de sorularını cevaplarız. Çok mesaj geldi. Bu mesajların sonunda gitarda nasıl hızlanılır konu başlıklı biraz konuşmak istedim arkadaşlar. Çünkü Enes Yıldırım İzmir'den sağ el çalışırken oluşan tellere takılma hissi, Vüsal Bakü'den gitarda hızlanma, Onur Sungur öncelikle bilinmesi gereken gamlar, improvizasyon konusu Doğukan, Taylan gitar manyetikleri dedi. Sonra Ahmet dedi ki gitarla beraber kötü de olsa vokal falan, hani bunların hepsi, hatta Alper Özen kardeşim dedi ki blues notalar, triad akorlar, yedililer, sas akorlar falan. Aynen. Şimdi bunların geneli aslında gitar teknikleriyle ve bilinmesi gereken şeyle ilgili. Yani bu şuna benziyor. Hocam ben araba yapmak istiyorum. Araba nasıl yapılıyor? İşte böyle pıt diye hani yapılmıyor. Gam parmak formülü için hangisini kullanalım? <laughs> Biraz merhaba. Aynen. Onları anlatacağım. Yani araba pıt diye yapılmıyor arkadaşlar. Çok altyapısı var. Çok altta kalemler var bunlar. Ama şöyle göstereceğim. Yani gitarda nasıl hızlanır bunu anlatacağım size ilk başta. Hani bu pena tutuşuyla olacak, gitar teknikleriyle olacak, sağ el sol el teknikleriyle olacak. Ama size şöyle bir örnek vereceğim. Şimdi gitara başlarken biz ne yapıyoruz? Bir tane işte gitar alıyoruz. Şöyle çevireyim. Bir gitarımız var. Hani oradan buradan gördüğümüz şeylerle çalıyoruz, ediyoruz. Biliyoruz ki bir pena var, tutuluyor falan. Hani şöyle tutan var, böyle tutan var falan. Hani penanın doğru tutuşunu bir bilmek lazım. Ondan sonra genelde ilk öğrenilen şeyler akorlar. İşte la minörle başlanıyor. La minör, do majör, işte sol biraz sıkıntı ilk önce. Fa zaten çok zor falan gibi. İlerleme şöyle oluyor arkadaşlar. İlk önce senkronizasyon çalışması yapmak lazım. Merhaba. Vay Gökhan baba, ne haber? Hoş geldin. Gökhan da bayağı bas gitarist. Bizim üniversiteden kardeşlerimizden basçıdır. Strasbourg'da yaşıyor değil mi Gökhan? Strasbourg'dasın.
Modların bir parmak formülü var mı? Biraz var. Aynen var. İşte tam olarak ondan bahsedeceğim. İlk önce parmaklarımızı birbirinden bağımsız hareket ettirmemiz lazım. Yani bütün gitar sever kardeşlerimin başına gelmiştir. Yani şöyle bir şey yapmak istiyoruz da parmaklarımız sanki lastikle bağlanmış gibi istediğimiz yere gitmiyor. İşte bunun için independence exercise'lar var. Yani finger independence exercise'lar. Bunun temelinde 1, 2, 3, 4 var. Şimdi gitarda 3 tane pozisyon var arkadaşlar parmaklarla ilgili. Birincisi 1, 2, 4. İkincisi 1, 3, 4. Üçüncüsü ise uçan 1, 2, 4. Aynen bunları çalışmak lazım. Tabi bunun bir öncesinde 1, 2, 3, 4'ü herkesin çalıştığını varsayıyorum yani. Yani böylelikle parmaklarımız birbirinden bağımsız istediğimiz gibi kendi kafalarına göre değil de gitmeye başladıktan sonra gitarda hızlanma aşamaları şu oluyor. <coughs> İlk önce pena bir vuramıyor. Ya da klasik gitar çalacaksak mesela. Hani ilk önce burası gidemiyor. Yani ilk önce sağ el bir geride kalıyor. Çünkü sol elin yaptığı bir akor. Hani bunu basıyoruz falan bir şekilde. Aa, bastım falan. İlk önce sağ el yetişmiyor arkadaşlar. Mesela tek tek çalarken herhangi bir şey çalacağız. Merhaba. Hani bunu yaparken parmaklar ilk önce gidiyor ama sağ el yetişemiyor. Hatırlayın, gitara ilk başladığınız zamanlarda akoru basıyordunuz ama arpeji çalması zordu değil mi? Gibi bunu yaparken ilk önce sağ el biraz geride kalır. Ondan sonra arpejleri yaptıktan sonra solo kısmında sol parmaklarımız yetişmez. Sol elimizin parmakları yetişmez. Mesela yani sıralama şu: İlk önce sağ el çalışıyoruz, sonra sol el çalışıyoruz. Aynı zamanda senkronizasyonlu çalışacağız. Burada Enes kardeşimin sorduğu da, Onur kardeşimin sorduğu da, Vüsal kardeşimin sorduğu soru da aslında aynı şey. Parmaklarımızı birbiriyle senkronize bir şekilde çalıştırmak lazım. Hani vardır ya böyle bir Gitaristlerin çalıştığı böyle parmak aleti gibi bir şey var. O çok yararsız bir şey arkadaşlar. Hani bunlarla takılmamak lazım. Yavaş yavaş senkronizasyonlu bir şekilde yavaştan hızlıya doğru tabii ki metronomla çalışmak lazım. Bu sizi hızlandıracak. Ne çalışırsanız çalışın, ister akor çalışın, ister arpej çalışın, ne çalışırsanız çalışın, yavaştan hızlıya doğru metronomla çalışın. O zaman sağ el, sol el senkronizasyonunuz eşit oranda gidecektir. Böylelikle de parmaklarınız birbirinden bağımsız hareket etmeye başlayacak. Sinir sisteminiz buna alışacak arkadaşlar. Peki metronom falan dedim. Bu nasıl olacak? Metronomla illa böyle hani bir alet var ya, pık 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 kafamıza böyle dan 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 diye vurmasına gerek yok. Ayak vuruşu yapabilirsiniz. Mesela yani çık böyle terlikli de biraz şıpıdık çıkıyor da idare edin. Neyse. Mesela hep gösterdiğim pentatonik gam. Çok bilinesi bir şey. Çalalım metronomla. Bunu pentatonik gamı ayak vuruşuyla yavaştan hızlıya doğru ama müzik yaparak yapın. Sonuçta biz enstrümanı niye çalıyoruz? Müzik yapmak için çalıyoruz. Eğer ilk başta çalıştığınızda sadece egzersiz olarak düşünürseniz çok mekanik çalarsınız. Yani böyle bir müziği siz de dinlemezsiniz, kimse dinlemez değil mi? Yani bu iyi değil ama bu güzel. Hani böyle müzik yaparak yapın. İşte bu sistem, yani ne yaparsanız yapın, bir, senkronizasyonlu bir şekilde ayak vuruşuyla metronomla yavaştan hızlıya doğru çalışmak bir. İkincisi ise müzik yaparak çalışmak. Yani müzik dediğimiz şey işitsel bir şey. Çaldığınız şey müzik için olursa o zaman süper müzisyenler olursunuz. Ama jimnastikçi olacaksanız var ya öyle kardeşlerim mesela işte tapping'den sonra böyle sweep picking'lerle falan, tamam eyvallah güzel, onu da istiyoruz. Ama bu biraz olayın jimnastik kısmına geçiyor. Yani Malmsteen diye bir abimiz var biliyorsunuz, gitar virtüözü. Yani onun iki tane şarkısını arka arkaya dinleyemiyorum yani. Belki yaştan bilmiyorum ama. Neyse, yani yapacağımız şeyi özetliyorum. Gitarda nasıl hızlanılır? Bir, senkronizasyonlu bir şekilde ayak vuruşuyla ve yavaştan hızlıya doğru çalışılır. İki, müzik yaparak hızlanılır arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi ben bakıyorum 9 dakika olmuş aynen. Sorular alalım arkadaşlar. Şimdi Sorular varsa, yani var mutlaka da oradan. Şimdi buradan yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben ilginçtir, telefondan bağlanıyorum ve görüyorum yazdıklarınızı. Soruları alalım. Evet. Yazdığım gibi manyetikler konusunda aydınlatabilir misiniz? Manyetikler. Hocam sordum. Hocam şarkı sözlerine akor dizmek nasıl oluyor? Aynen. Evet. Manyetikler şöyle arkadaşlar. Şimdi elimde akustik gitar var. Akustik gitarla nasıl anlatabilirim? İki çeşit manyetik var arkadaşlar. Bunlardan biri humbucker, yani çiftli olan. Diğeri ise single. Bu da tekli olan, yani single. Single manyetikleri genelde Fender gitarlarda görürsünüz. Onlar single, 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 tek tek tektir. Humbucker olanları da böyle rock gitarlarında, metal gitarlarında bolca görürsünüz. Bugün bir kardeşimiz bana video gönderdi. Gitarı çalıyor. Humbucker manyetiği var. Amfiyi de açtı. Ben kardeşimi buradan ismini de söylemek isterdim ama şimdi videoyu uzatmamak için bakmak istemiyorum. Hocam diyor, ben böyle çalıyorum. Arkada bir cızırtı geliyor. Elimi koyduğum zaman kapanıyor. Sesi kapattığım zaman kapanıyor. Gitarım bozuk mu? Değil. Single manyetikteyken, yani şurada bir switch var ya, pıt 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 pıt. O single'dayken single manyetik dip gürültüsü yapar arkadaşlar. Humbucker manyetik yapmaz. Çiftli olan yapmaz. Onun için Fender gitarlarda sürekli biz çalarken sesi kapatıyoruz. Bir kardeşimiz daha sonra 10 diye geçeceğim. O tam çok soru oldu. Ben şu iki soruyu cevaplayayım da arkadaşlar. Şöyle, manyetikler konusu bu şekilde. Single manyetik daha çok işte blues çalarken, ne bileyim işte böyle tatlış tatlış takılırken falan, ama humbucker manyetikte distortion'ı iyi veren manyetiktir. Yani clean manyetikle dediğimiz şey single'dır. Single'da biraz daha böyle clean tonunda takılırsınız. Humbucker manyetikte distortion sound'unu iyi verir. Diğer soru arkadaşlar. Diğer soru neydi bu arada ya? Vallahi soruyu unuttum ya. O kardeşimiz bir de gitarda hızlanma mıydı? Manyetik. Diğeri neydi arkadaşlar ya? Bir hatırlatır mısınız? Ha ha, aynen aynen, bravo. Çaldığımız, yaptığımız sözlere, şarkı sözlerine akor nasıl yazılır? Arkadaşlar bu da yine böyle şey pıt diye olacak bir şey değil. Armoni ile ilgili bir şey. Ama size bir tüyo vereyim. Birçok müzisyen kardeşim bunu kullanıyor. Var olan sevdiğiniz herhangi bir parçanın akorlarını alın. <laughs> Aynen devam edin. <laughs> Öyle olur. Mesela la sol fa mi var ya.
Burada trilyonlarca şarkılar var. Hepsinin de akorları aynıdır. Siz de herhangi bir şarkıyı alın, sevdiğiniz şarkının o akorların üstüne söyleyin. Ha, bunun bir avantajı var. Hemen uyumlu sesler çıkartırsınız. Dezavantajı ise şarkının ruhuyla gerçekten göstermek istediğiniz, anlatmak istediğiniz hissiyat örtüşmeyebilir. Buna hakim olmak için armoniyi bilmek lazım. Armoni dediğimiz şey notaların birbirleriyle uyumu. Yani akor, gam, ne zaman hangi ses çıkacak o bellidir arkadaşlar. Bunu renklere benzetebiliriz. Toplamda 5 tane mi ana renk var? 4 tane mi? Müzikçiyim ya ben, hani resimci olmadığım için bilmiyorum. Ama bütün renkler, bütün renk tonları buralardan çıkıyor. Müzikte de işte temelde 7 tane ses var diyelim. İşte do, re, mi, fa, sol, la, si. Bemolleri, diyezleri saymazsak. Onların karışımından da sonsuz şeyler çıkar. Hani bazen kardeşlerimiz diyorlar, müzisyen kardeşlerimiz. İşte ya hocam müzik bitti. Başka akordan geçilemez. Olmaz öyle bir şey. Çok tıkanıyorum, bütün geçişler aynı. Ama değil. Mesela blues şarkılarına bakın. Blues şarkılarının çoğu işte 1, 4, 5 gidiyor. Mesela 1, La, 4, Re, 5 de Mi. Ama hangi blues şarkı birbirinin aynı? Değil. Hepsi farklı. Bu da blues. Yani bu da blues oldu. Şu anda salladım kafadan. Blues oldu çünkü kalıbı, armonisi belli, geçişleri belli ama onun üstüne koyacağınız şey size kalmış. Arkadaşlar bu ilk canlı yayınımızda nasıl olacak, nasıl olmayacak diye bir denedik. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Sorularınızı elimden geldiği kadar yanıtlayabilmişimdir diye demeyeceğim. Yanıtladım abi işte bu yani <laughs> falan diyor. <laughs> Yine WhatsApp grubuna kayıt olup bana videolarınızı gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bu video burada kalacak. Gitarda nasıl hızlanır, işte manyetiktir, akorlar nasıl olur falan gibi ben bir başlık yaparım. Siz de bunları paylaşırsınız. Aynı zamanda bana videolar gönderiyorsunuz. Ben bunları teker teker cevap veriyorum. Buradaki kardeşlerimin de bildiği gibi. Bu şekilde de gitar teknikleriniz ileriye gidiyor. Ve daha iyi enstrümanı daha kısa sürede çalıyorsunuz. Sonuçta bu iş şuna benziyor. Yani tek başına gitar öğrenilir mi? Ya tek başına öğrenilmez. YouTube'dan öğrenilir mi? Sadece YouTube'dan gitarist olunmaz arkadaşlar. Hani bir destek almanız lazım. Çünkü eğer neyi bilip neyi bilmediğimizi bilseydik çalışırdık. Olurdu. Ama mesela ben çalıyorum böyle bir şey.
Çaldım, süper. Ama acaba bu parmak numaralarıyla mı? Bu pena tutuşuyla mı? Bu armonide miyim? Yani gitaristlerin çaldığı şeyleri biz hani dinliyoruz, çalıyoruz ya. Mesela Nothing Else Matters'ın solosu. Akustik gitarda nasıl bilmiyorum da. Hani böyle gidiyor ya. Çok güzel. Bunun tablarına bakıp sadece yer bilgisiyle çalarsak bu var olan elmanın resminin fotokopisini çekmek gibi oluyor. O hiçbir zaman elma olmuyor. Onun için buradaki armoniyi bilip teknikleri de hakim olursanız soloyu kendiniz gibi çalarsınız. Yani şöyle çalmazsınız da böyle çalmazsınız da böyle yaparsınız yani. O iş size kalmış. Arkadaşlar video çok uzamasın diye ben burada bitiriyorum. Canlı yayında yapmak biraz böyle heyecanlı bir şeymiş falan, böyle sorular falan geldi. Çok güzel oldu. WhatsApp grubunda görüşürüz. Kapatıyorum. Hoşça kalın. Nereden kapanıyor bu ya? Şuradan mı?